Shopping'e gidiyoruz aşkoyla.
<laughs> Aşkomla shopping'e gidiyoruz şimdi. <laughs> Cime gidiyoruz. Cimden hiç anlamam arkadaşlar. Şu ana kadar fiziksel aktivite olarak sadece bale yaptım. O yüzden o da arkadaşım bana personal trainerlık yapıyor. Ben aslında şu an İngilizce vlog çekmeyi planlıyordum ama çok fazla utandığım için çekemiyorum hala. Yine onu erteledim. Türkçe vlog çekiyorum. Ay, biri gelecek tövbe. İki saattir yemek yapmaya çalışıyoruz. Yemekleri çekecektim ama unuttum. Tavuk yaptık ve pestolu spagetti yaptık. Pestoya dönüşeceğim yakında. Şu anda kod çalışıyorum. Hiçbir şey anladığım söylenemez. yirmi beş dakika içinde çıkmam lazım.
Uh, around L. This is precisely the meaning of the base formula. Yeah, for like.
And then we will actually, actually start. Do you have some problems with PyCharm, or PyCharm is, is quite good now? What I want to do at the end is the following: print. What I want to print.
Birazdan yine Kore restoranına gideceğiz. Her hafta bir kere Kore restoranına gitmeye karar verdik. Çünkü çok güzel. <laughs> Günün özeti, derslerden hiçbir şey anlamıyorum ve odam sürekli dağılıyor. Topluyorum, sonra tekrar dağılıyor. Topluyorum, yine dağılıyor. Topluyorum, dağılıyor. Odam sürekli dağınık, derslerden anlamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bulaşıkları yıkamam gerekiyor. Bugün hem çamaşır yıkamam gerekiyor, hem ders çalışmam gerekiyor, hem odayı toplamam lazım, bulaşıkları yıkamam lazım. Düzeltiyorum, derslerden bir şey anlıyorum, matematikten bir şey anlamıyorum ama matematikten kimse bir şey anlamıyor sanırım. O yüzden sorun yok. Yani en azından sorduğum hiç kimse bir şey anlamıyor. Anlıyorum diyen varsa da yalan söylüyordur, yalan söylemesin. Karar verememek.
Hmm.
Kesinlikle vlog çekmiyorum şu anda.
Sekondi'den alsam çok mu riskli?
Neyden?
Sekondi.
Onda ne var ki?
Bir şeyler var.
Çamaşırları almaya gidiyorum. Çok ağır olacaklar çünkü götürürken bile ağırdı. Şimdi ıslak oldukları için daha da ağır olacaklar. Ikea poşetimle, Ikea poşetimin çamaşır poşet şeyi sepeti yaptım. Saat on ikiye ve benim saat dörtte matematik dersim var. Yani gideceğim. En son yine hiçbir şey anlamamıştım. Ondan önce aslında kimya var ama bunların hepsi arka arkaya yaklaşık beş saat. Evet, yaklaşık beş saat arka arkaya olduğu için bu dersler. İlk önce kimyaya gittiğimde bu sefer matematiğin ikinci dersine hiç odaklanamıyorum. Kimya zaten slaytlardan okuyor. O yüzden matematiği feda etmemek için kimyaya gitmiyorum. Eyvah, annem izleyecek bunu. Ama anne ne yapayım, beş saat arka arkaya ders koyuyorlar. Yani ben şimdi kimyaya gitsem zaten beş saat orada acıkacağım. Matematiğin ikinci dersini dinleyemeyeceğim. Sadece ben böyle değilim, herkes böyle. Programlamayla da e, bir takım <laughs> sorunlarımız var. Ben programlamayı hiç sevmiyorum. Şu an onu yapmaya çalışıyorum. Bir tane e, online kurs buldum. Ama ben de böyle nasıl başlangıç seviyesi <laughs> anlatamam size. <laughs> Sinirlerim çok bozuk. Okula gidiyorum. Yay. Buranın havası gerçekten çok garip. Şu an Ekim'in Ekim'in yirmisi. Ekim'in sonlarına girdik ve ben hala dışarıda kısa kolluyla dolaşıyorum. Ve geldiğimde daha soğuktu. Ben gerçekten anlamıyorum.
Imply that the same is true for g. G of x minus L absolute. We assume that the limit of f of x and g of x exist, but in general we have to take
Let's go. <laughs> Ve çok ucuz. Yan çekmen lazım. Nerede? Çok ucuz. Random bir yerde.
Tamam. Evet. Nike'tan, internetten görüp görebileceğiniz en düz spor ayakkabıyı aldım. Onu açalım şimdi. <laughs> Ve yurda söylettim paketi. Ve çok kolay oldu. Geldi. Yurttakiler sorun çıkarır almazlar falan diye düşünüyor. Alıyorlarmış. Bayağı iyi. Ben buraya bir sürü şey söylerim. <laughs> Bulabileceğiniz en düz spor ayakkabı.